Burun estetiği ameliyatlarını burnun kıkırdaklarını şekillendirerek yapıyoruz. Ne şekilde? Eğer burun kanatlarında bir genişlik varsa üstlerinden çıkardığımız kıkırdaklarla bunları daraltabilmekteyiz. Bunun dışında yapmış olduğumuz dikiş teknikleriyle burnun ucunun inceltilmesi, burnun ucunun yukarıya doğru kaldırılması da mümkün olabilmekte. Bakın burnun kanatlarının genişliği dikiş tekniğiyle daraltılmakta. Burnun üstündeki kıkırdaklı kemer dokusu, bakın kemer bu şekilde alınıyor. Kemer dokusu oradan çıkartılıyor. Bu çıkartıldığı zaman evin çatısı gibi burada bir boşluk ortaya çıkıyor kemiklerin arasında. Bu boşluğu ortadan kaldırabilmek için buradaki kemiğin kenarlarına bir kesi yapmak gerekiyor. Bu kesiyi eğer ultrasonik teknikle ses dalgasıyla kesen testereyle yaparsak bunun adı ultrasonik rinoplasti olmakta. Kemer çıkartıldıktan sonra buradaki açıklığın kapanması için yandan kemikler gevşetilip ortaya doğru getiriliyor. Daha sonra burada pütürler ortaya çıkıyorsa törpülerle o pütürler yok ediliyor ve burnun orta hatta daha ince, daha kibar bir burun haline gelmesi sağlanıyor. Burada görmüş olduğunuz yöntem bütün burun estetiği ameliyatlarında geçerli. Eğer bunları biz farklı cihazlarla yapabiliyoruz. Piezo ile yapabiliyoruz, elektrikli testereyle yapabiliyoruz, mikro rinoplasti denilen küçük küçük dönen çarklarla yapabiliyoruz. Bu işlemi hangisiyle en iyi yapıyorsa o doktor o şekilde bu işlemi gerçekleştiriyor. Ve burnun içine değişik kıkırdak destekleri koyarak burnun geri çökmesinin önüne geçiyoruz. Ameliyatın sonunda kesilerimizin hepsini kapatıp ameliyatımızı bu şekilde sonuçlandırıyoruz. Özellikle burunun ameliyatının sonunda burnun içine eski tarzda tamponlar yerleştirmiyoruz. Yeni kuşak tamponlarımız silikondan oluşturulan ve burnumuzun ameliyattan sonra nefes almamızı sağlayan tarzda planlanmış tamponlar. Bunları burnun içine yerleştirdikten sonra burnun üstüne bantlama uyguluyoruz ve üzerine sıcaklıkla eriyen, sıcak suya atıldığında e, şeklini bozulan ve burnun yapısını şeklini alan termoplastik atelle burnun üzerinde bir alçı materyali oluşturuyoruz. Atel materyali koyuyoruz. Bu şekilde hastalarımız burnun kemiğinin yeni verilen şekilde kaynamasını sağlıyoruz. Bu da aşağı yukarı bir hafta tutuluyor hastamızın üzerinde. Ameliyat sonrasında çok basit ağrı kesicilerle hastalarımız ağrısız bir şekilde bu ameliyatı tamamlayabiliyorlar. Hafif bir morluk ve ödem olabilir. Bir hafta sonra bu koymuş olduğumuz ateli hastamızdan alıyoruz.